Ha, yüzü görünüyor.
Yapamıyorlar yani.
Ya müdür bey.
Çalışma prensibi nasılmış acaba?
İnternet yok zaten şu an. Elektrik
Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına özgü hazırlamış olduğu yüz artı iki sergi projesi kapsamında e, Kars Müzesi Müdürlüğü olarak e, Ani'nin Hikayesi sergisini oluşturduk. E, Bu kapsamda e, yüz doksan altı eseri ilk defa olmak üzere toplam iki yüz kırk dört adet eser sergiledik. E, Bu eserler arasında da ilk defa sergilenen e, bir adet taş rölyefimiz bulunmaktadır. E, Bu rölyefte hemen merkez ve altta bulunan bir aziz portresi bulunmakta. Aziz portresinin hemen üzerinde ise e, taht e, üzerinde e, cepheden ayaktan verilmiş Hazreti İsa figürü bulunmakta. E, Hazreti İsa figürünün iki tarafında ise Hazreti İsa'ya sunak veren iki asker e, görülmektedir. E, bu rölyefte e, müzemiz müdürlüğü açısından sergilenecek en önemli eserler arasında bulunmaktadır. E, aynı zamanda bu eserin bulunma e, hikayesi de önemli. Çünkü bin sekiz yüz doksan iki yılında başlayan e, e, Nikolai Marr tarafından kazı çalışmalarına başlanan e, dönemde bulunan bir e, eser. Yani eserin bulunma tarihi de yaklaşık yüz otuz yıl e, evveline dayanmaktadır ve müzemiz müdürlüğü deposunda muhafaza altına alınmaktaydı. E, bu sergi projesi kapsamında da ziyaretçinin e, sergilenmesine e, kavuşmuş bulunmakta.
Bir taş eksik oldu.